Günaydın. Kalk kalk kalk, saçlarına yap şöyle. Nilay neler yapmış, neler yapmış. Nilay cici bebe istemişti. Cici bebeği dökmüş bak. Ne yaptın sen kızım? Ne yaptın? Geldi mutfağa yanıma. Anne aç aç diyor, cici bebeği koyduğum dolabın kapağını aç aç aç, tahmin ettim cici bebe istiyor. Verdim bir tane eline yesin dedim. Ama çok güzel yemiş. Yarısını yemiş, yarısını dökmüş. Ablaya iş çıkarttın. Ablası da elektrikli süpürgeyi aldı geldi. Şimdi burayı bir temizleyecek. Neden yorgunsun aşkım? Gece gece ne yaptın ha? Aşkım benim. Uy anasının bağlışı. Ne oldu? Ha? Dur kızım. Nilay gel. <laughs> Şunlara bak ya. Yiyeyim mi sizi ben? Ha sen orayı topa temizle kızım. Ben de kahvaltımı hazırlayayım. Şu aşağıdımı alayım da.
Anne, şöyle yaptım da şurası tam mı çekti? Ben şöyle
<laughs> Canlar, yeni videomuza, yeni bir güne hoş geldiniz. Biz kalkalı çok oldu. Vallahi yataktan kalkar kalkmaz kahvaltı yapasımız gelmiyor. Aslında benim geliyor da Alper'in kalkar kalkmaz kahvaltı yapası gelmiyor. O yüzden biraz kahvaltı işini ağırdan alıyorum. Her şeyimi hazırladım. Ben saat 9'u 20, 9.30 değildi saat. Ali 9.30'da geliyor normalde. Dur kız, ne böyle konuşuyorum, ön kameraya geç de konuş. Yalnız şunu söyleyeyim, çayımı demledim. Düdüklü tencerede de nohut dünden nohut ıslamıştım. Nohut koydum. Bir kere şöyle bir kaynattım. O gazlı suyunu döktüm. Tekrardan temiz su koydum. Şu anda haşlanıyor. Humus yapacağım. Bayağı da fazla yapacağım. Bir kısmını bugün akşam yemeğine, aslında yemeğim var benim. Dünden biliyorsunuz annem lahmacun yapmıştık annemle beraber aşağıda. Ama humusu da yapacağım çünkü dün ıslamıştım şeyi. Humusu yapacağım. Birazını yeriz yine akşama. Ali çok seviyor çünkü o yer. Birazını da buzluğa kaldıracağım. Canlarım nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim çok şükür Allah'a. Yeni bir güne uyandık. Sağlıklıyız, sıhhatliyiz. Daha iyi olmak için başka bir sebep aramaya gerek var mı? Yok. Gayet hayatımızdaki rutin hayatımız bizim sağlıklı olmamız, hayatta olmamız, evimizin huzurlu olması, bereketli olması, iyi olmamız için yeterli sebep canlar. Güne şükrederek uyanıyoruz, şükrederek başlıyoruz. Sizler ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Biz çok şükür Rabbime iyiyiz. Dediğim gibi Sabah aslında bayağı bir erken kalktım ben. Ne zaman? Yani bayağı bir erken derken şöyle söyleyeyim. Ay burada da şu an hem çamaşır makinesi çalışıyor, hem düdüklü tencerenin sesi geliyor ama şöyle 2 dakika sohbet edelim hadi sizle. Sonra kahvaltıdan sonra devam ederiz yine. Şimdi sabah 9, 8.30-9'a geliyordu, ben uyandım. Ondan sonra ya şimdi yandı olmadı. Sonra Ali 9'da 9.30'da geliyor ya, konuşamadım, tet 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 yaptım. <laughs> Konuşamadım. Saat 9.30'da geliyor yani. 9.30'da Aytuğ'un hazır olması gerekiyordu. Hem okula gideceklerdi tercih yapmak için. Hem de saat 11.30'da göz randevusu vardı. Önce okula, sonra hastaneye. Toki'deki hastaneye yukarı. Bayağı biraz uzak yani. Bu bizim yanımız, bizim evimize yakın. Böyle arabayla ya da motorla 2 dakikada varabileceğiniz. Kendiniz yürüyerek de en fazla 10-15 dakika, 10, yani taş çatlasın 15 dakika diyeyim hadi. 10-15 dakikada varabileceğimiz 2 tane hastane var. Biri aşağıda, biri yukarıda. Şimdi bu depremden sonra yeni bir hastane yapıldı. Tokilerin oraya. O da yukarıda biraz. Oraya araçsız hayatta gidilmez. Ondan sonra canlar sabah kalktı işte. Ben kalktım. Bunları Yakup için ayırayım. Sabah ben kalktım. Aytuğ kaldırdım. Hazırlandı. Dedim kahvaltı hazırlayayım mı sana? Yok anne, ben biraz süt içeyim yeter bana dedi. Sen bilirsin oğlum dedim. Gelince kahvaltı yaparım dedi. Öyle Ali geldi. Okula gittiler işte şey için, tercih yapmaya. Bu LGS için, LGS sonuçları için. Biz okul araştırması falan yaptık. Aklımızda 2 tane okul vardı. Onları yazdı bugün. Tercih yapıldı yani, öyle söyleyeyim. Sonra oradan da işte hastaneye gidecekler. Zaten Ali bana mesaj attı. Tercih formunu falan mesajını attı. Oradan da hastaneye gideceklerdi. Onlar gittiler şimdi. Hastanedelerdir. Göz muayenesi olup gelecekler işte. Geçen hafta da Alper'i götürmüştük göz muayenesine. Ondan önceki hafta da Aylin'i götürmüştük göz muayenesine. Aylin'de sadece göz kuruluğu çıkmıştı. Onun için de damla damlatıyoruz. O da baya baya bir düzeldi çok şükür. He kuzum. Ondan sonra Alper'in gözlüğünün bir tane camı değişti. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda söylemiştim size. Yani iki cam değildi, tek bir camın numarası değişti. Atasun'dan 3600 TL'ye işte yaptırdık onu da. Yani devletin verdiği gözlük de var tabii ki, gözlük camı da var aslında. Ama hani biz daha kaliteli olsun. Bir de o çocuklar şimdi devletin verdiği gözlüğün çerçevesini beğenmiyorlar biliyorsunuz. Yani bir gözlük 3600 TL'ye mal oldu bize. Tek bir cam o da. Yani tek bir cam değişecek. Camı değişiyor, çerçevesi değişiyor. Artı devletin verdiği camda hani çizilmez, kırılmaz, ne bileyim o tarz özellikler yok maalesef. Kız ne yapıyor? Tezgahın üstündeki suyu yüzüne sürüyor. Allah seni kahretmesin. Ondan sonra yani o yüzden özel yapılıyor işte. Her neyse. Bakalım bugün de Yakup için, Aylin için ne diyecek? Ay ne? Au, seni yiyeyim mi? Su. Susadın mı?
Susadım.
Sırasım geliyor. Şunun her tarafını sırasım geliyor. Susadım. Neyse, burada düdüklünün sesi çok var arkadaşlar. Ben şimdi kahvaltımı bir hazırlayayım çocuklara. Saat şu an 11'i geçiyor. 11 oldu. 11'i geçiyor. Yani ta 9'da kalktım, saat 11, 10, 11, 2 saat geçmiş. Acıktık artık. Normalde bu kadar da bekletmiyorum da. Bugün fazlaca bekledik yani. <laughs> Onu söyleyeyim. Şimdi Ali aradı. Kahvaltı ne yaptınız, yaptınız mı falan diye soruyor. Dedim ben de hazırlıyorum. Ben tam yani hemen yumurtayı falan kavuracaktım. Onlar da geliyorlarmış. Neyse 2-3 dakikada onları bekleyeyim. Ben sabah sabah yani kalktım ama boş durmadım biliyor musunuz? Banyoyu bir temizledim. Öyle bir kaba taslak temizledim. Paspaslarını makineye attım. Tertemiz mis gibi olmuşlar. Bir de var ya, bu yumuşatıcı o kadar güzel kokuyor ki bingo demiştim size bak. Vallahi bingo. Size şu çiçeğimi göstereceğim kız. Ay ne kadar güzel açmış yine benim çiçeğim. Görüyor musunuz güzelliğini? Ya. Benim güzelliğimi görüyor musunuz? Sabah sabah beni nasıl mutlu etmiş. Nasıl beni sevindirmiş. Ya çiçeğimin güzelliğine bakın. Bunu diğer balkonda asıyordum da şu kenarından bir yerinden çatladı. Aman dedim çoluk çocuğun üstüne düşer Allah korusun. O yüzden buraya arka balkona getirdim. Annem de buraya koydu güneş görmüyor diye. Şuradaydı. Oradan oraya koydu. Şu diğer çiçeklerim de susamışlar. Kahvaltı yapalım da kahvaltıdan sonra ön balkondakiler de susamış. Hepsini bir sulayayım. Ay, kimdi o geçen bir arkadaşlarımdan bir tanesi WhatsApp durumunu atmıştım. Instagram'a da atmıştım da gerçi bunu ben. Bu köşeyi. Çok güzeller diye yazmış. Ay bu arada benim para çiçeğim kocaman olmuş kız. Hiç farkında değilim ha. Bu yani bugünlerde hiç bakmıyorum bunlara. Kocaman olmuşlar.
Bunlarla pek ilgilenemiyorum bu ara ya. Şu güzelliğime bakın siz. Öbür çiçek gitti. Şey oldu zaten. Onu ekeceğim de bir türlü ekemedim. Nasıl ekeceğim ben de bilmiyorum. Sabır böyle bir şey işte arkadaşlar. Bakın şu yaprağı ektim. Tek bir yaprak olaraktan şunu. Bekle, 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 bekle. Ne ölüyor, ne çürüyor, ne kuruyor. Hiçbir şey olmuyor. Öyle duruyor. Dedim ki yani bu olmayacak herhalde dedim. İyi ki de çekip atmadım. Arkadaşımın sayesinde tabii. Arkadaşım dedi ki Göknur çekme sakın, öyle dursun. Eğer o sapasağlam duruyorsa o dipten kök veriyor. Yakın zamanda çıkacaktır dedi. Hakikaten de onun dediği oldu. Önce bu çıktı arkadan. Şuradan da ön taraftan da bu çıktı. Çok susamış. Dediğim gibi kahvaltıdan sonra bunları ben bir sulayayım. Hepsi susamışlar. Bir de şu türden ön balkonda yok bakın. Ha, vardı da bu zaten ön balkondaydı. Arka balkona koydum. Mesela bu da çok güzel açıyor. Bak bunun adı telgraf çiçeği. Bunun adı da telgraf çiçeği. Şunun adı da telgraf çiçeği. Bak şu mor yapraklı. Ama türleri farklı. Hepsinin adı telgraf çiçeği, türleri farklı. Ve çiçek açma şekli hepsinin aynı ama. Minik minik pembe pembe açıyorlar. Bundan daha önce benim kocaman vardı. Böyle kocaman büyük vardı. Şurada şuraya bir yere koyuyordum. Hatta daha önceki oturduğumuzda burada. Ay bu da burada kalmış ha. Bunu yıkamayı unutmuşum ben. Nasıl unuttuysam onu ben yıkarım. Neyse. Geçeyim içeriye artık. Ay bizimki geliyor. Şu sofraları yıkamıştım. Bunlar katlanacak canlı işkolarım. Ondan sonra sucuk doğrayayım. Şu üzümü de yengem gönderdi. Bu yeni evlenen dayımın oğlu var ya. Onun annesi, öyle söyleyeyim yani size şimdi. Yengem dedim mi hangi yengem? Bir sürü yengem var. Ben şey göndermiştim. Şu çürümüş bak şuraları. İncir göndermiştim. O da bana asmalarından üzüm göndermiş sağ olsun. Ne bebeğim? Ne oldu? Peçete mi istiyorsun? Ha, bisküvi istiyorsun bak. Cici bebe diyor. <laughs> Burada ya cici bebe. Şimdi cici bebe yok. No. Kahvaltı yapacağız, tamam mı?
Anne.
Efendim? Bıcı bıcı. Yok aşkım. Baba geliyormuş, kahvaltı yapacağız. Açılmıyor. <laughs> Açılmıyor. Hayır hayır açma. Cici bebe istiyor. Vermiyoruz, tamam mı?
Cici bebe yok ki burada.
Orada değil, öbür tarafta var. Biliyor işte o. Yerini biliyor.
Açamıyor.
Açamıyor.
Atar.
<laughs> Bizimkiler geldi kızlar. Tereyağı almış şöyle Ali. Ondan sonra şunu kedilere vereceğim. Ne almış başka? Peynir almış.
Yerli o.
Zeytin almış. Ve açtık klimayı zaten.
Haydi yandım hadi.
Yine çökelek peyniri derler ya, ondan almış. Bu da ne? Bu da peynir, eritme peynir almış. Ha şu şeyden, örgü peynirden almış. Bacılar tam da var ya, bunlar artık gelmeyecek deyip ben <laughs> kahvaltılıkları hazırladım. Yani tamamıyla hazır ettim. Şey yapacaktım. Hazırlayacaktım. Biz yemeğe başlayalım diyecektim. Bunlar 413 lira tutmuş. Tereyağı. Eritme peynir 140 lira tutmuş. Erzincan tulum peyniri şu işte. Çökelek peynir diyorum ben. Çökelek gibi görüntüsü ya. Tulum peynir 55 lira tutmuş. Yani şey, Ali'den başka yiyen yok. Ben de yemiyorum. O yüzden böyle azalıyor. Yeşil zeytin 63 lira tutmuş. Yerli peynir de 57 lira tutmuş. Tereyağı niye yazmıyor bunda? Başka yerden mi aldı ki tereyağını? Hepsini aynı yerden almış. Neyse sorarım Ali'ye onu da. Zeytinimiz bitti. 2-5 kiloluk zeytin yapmıştım. O bitti. Seneye daha çok yapacağım. Bu şey peynirlerinden. Şimdi dur. Çay kaynıyor kızlar. Kapatayım. Şunu alayım. Aman dur. Aman güzel rahat olur. Canım, canım, oy. Neydi o? Bizim zeytinlerden de yapıyoruz da. Şu topak aşı diyorlar ya. Daha kaliteli bir zeytin. Ben onu daha çok seviyorum. O yüzden ondan yaptım. Seneye daha çok yapacağım. Bu sene 2 bidon yaptım, bitti. Seneye 4 bidon yaparım.
Ay, bayıp düşeceğim şimdi.
Rabbim nasip ederse.
Çok sıcak.
Ha?
Bayıp düşeceğim diyorum.
Mutfak sıcak kızım. Resmen buhar var, buhar. Bildiğiniz.
Anne meyve suyu alabilir miyim bakkaldan?
Abi babam almış yapmış ama
Büyük. Küçük küçük ben onu
şunlar direkt Bunları sonra saklama kaplarına ayrıyeten koyarım. Şimdi iki dilim.
Anne, ne yapıyorsun?
Heh. İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim.
Şu an biz Nilay'ın diliyle konuşuyoruz. Ay, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? İyiyim.
Nilay öyle konuşuyor.
Alayım mı?
Ben bunu içeceğim bu arada.
Ne yapıyorsun?
Ben çok açım.
Tamam oğlum.
Büyük kutu, büyük kutu alayım mı diyorum.
Git al al.
Baba. Baba mani.
Aman güzel rahat ol canım cananım oy oy. Azer Bülbül'ün şarkısı, o da rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Çok sanatçı öldü ha, değil mi? Şu. Hı. Bunu şöyle olduğu gibi buzluğa atayım. Ay buzluk dolmuş yine valla. Şu kaldıracak. Ha, bir de şundan. Bismillah.
Anne.
Şöyle örgü peyniri almış Ali de.
Cüzdanına koyuyorum.
Bunun hepsi çok. Neyi?
Kimliğini.
Neyi?
Kimliğini.
Ha, koy. Kızım bir bakar mısın bana?
Bir dakika.
Onu koy da yanıma gel anne.
İçeceğim.
Şuradan.
Her şey Hatice ablanın sana selam var.
Aleykümselam. Ne yapıyor? Nerede gördün?
Bakkaldan yumurta alıyordu.
Ha.
Hadi ben gidiyorum.
Ay ona mı gitsem bugün ben? Hatice'yi geçen en son düğünde görmüştüm. Ay. Akrabamız, hem akraba hem benim çocukluk arkadaşım. Hani bizim balkondan böyle gösterdiğimde böyle 3 katlı bir bina var yüksek. Onun en üst, o 3 katlı binanın hepsi kendilerinde. Onun en üst katında oturuyor. Şunu şöyle koyayım. En son şeyde düğün, dayımın oğlunun düğününde beraberdik zaten. Birlikte gittik. Beraber gittik. Biz götürdük yani düğüne onu. Gidecek vasıtası yoktu. O yüzden beraber gitmiştik. Onun da çocuğu işte üniversite sınavına girdi. Allah'ım hayırlı kaderler yazsın ya Rabbim herkesin çocuğuna. Şimdi şu zeytini de yapayım şekerlerim.